Çelenk sunumunu arz ederim. Şimdi sizleri Mustafa Kemal Atatürk ve edebiyata intikal etmiş olan Aziz
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da Kurtuluş Savaşı'nı başlatmasının yüz ikinci yıl dönümünde sizlerle bir arada bulunmaktayız. on dokuz Mayıs bundan tam yüz iki yıl önce milletimizin ya istiklal ya ölüm parolası ile yola çıktığı ve sonunu zaferle taçlandırdığı yolun ilk adımıdır. on dokuz Mayıs tarih sahnesinde milletimizin bir defa daha şaha kalkmasıdır. on dokuz Mayıs Türk milletinin azminin ve manevi gücünün ispatıdır. Milli egemenlik ve milli iradenin hakimiyetinin günüdür. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimize olan güvenin sembolüdür. on dokuz Mayıs ruhu Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını temsil ettiği gibi bu ülkenin evlatlarının da el ele verdiği zaman neler yapabileceğinin, her meselenin üstesinden gelebileceğinin anlatılmasının en önemli kanıtıdır. Sevgili gençler, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele dolaşmasını ve mücadelemizin yüz ikinci yılı ve yıl dönümü olarak kutlanması o günkü heyecan ve coşkuyla aynı şekilde yaşıyoruz. Birlik ve beraberlik içinde olmanın önemini içinde bulunduğumuz şu zor zamanlarda, zor günlerde daha iyi kavramaktayız.
Bu yıl mücadelemizin yüz ikinci yılında ülkemizin yaşadığı maalesef Covid on dokuz sürecinde göz önünde bulundurarak sosyal mesafe kurallarına uygun kutlamalar hazırladık ve ona göre düzenlemeler yaptık. Hafta içi yaptığımız birçok etkinlikle halkımıza on dokuz Mayıs coşkusunu yaşatmaya çalıştık. Valiliğimiz ve gazilerimizin minnet ve saygıyla anıyor, saygılarımı arz ediyorum.